Toreks marka kordon bariyer müşterilerimize taban, taban kapağı, gövde borusu, üst flanş parçası, ara parça ve topuz olmak üzere toplam 6 parça halinde demonte olarak gönderilmektedir. Montaj işlemi şöyle olmaktadır. Gövde borusunun altındaki civata sökülerek tabanın altından geçirilecek, taban kapağı üstüne yerleştirilerek gövde borusu civata ile tutturulacaktır. 19 nolu anahtarla civata iyice sıkıştırıldıktan sonra ürün ters çevrilerek önce üst flanş parçası, daha sonra ara parça, ara parçanın geniş yüzeyi üst flanş parçasına oturacaktır. Topuz en üste gelecek şekilde vidalanması gerekmektedir. Kordon bariyer kullanıma hazırdır.